Mesela şimdi bu 84.942 vatandaş kuradan çıktı.
Evet.
Bu kuralarda nasıl işliyor bu kurallar?
Gerek Cumhurbaşkanlığımız, gerekse bakanlıklarımızın, gerek de muhterem başkanımız, Diyanet İşleri Başkanımızın bize kesin talimatı şudur. Kayıtlı olan ve kurada ismi çıkmayan hiç kimsenin buraya gelmemesi yönünde biz azami ölçüde ve kesinlikle büyük önem gösteriyoruz. Yani kura çıkmadıysa vatandaşın buraya gelme imkanı yoktur. Ama takdir edersiniz ki şu anda sisteme kayıtlı olan 1 milyon 849 bin kişi var. Ve ülkelere tanınan kontenjan ülke nüfuslarının binde biri. Yani 85 milyon nüfusumuz var, kotamız 85 bin. Yani bunun üstüne çıkma şansımız yok. Şimdi bir tarafta 1 milyon 850 bin, bir tarafta 85 bin. Bunu öyle bir hassas bir şekilde tercih etmeniz lazım ki çıkanları bir usulün olması lazım. Ve burada da iddia ediyoruz. Bizim kura yöntemimiz, hatta dün toplantı yaptık Hac Bakanlığı'yla. Kendilerini anlattık. Kendileri de bizim kura yöntemimizin çok güzel olduğunu ifade ettiler. Nedir kura yöntemimiz? Önceden kayıtlı olan vatandaşlarımıza kayıt önceliği vermek kurada. Nedir o? Bir vatandaşımız eğer 12 yıl önce kayıt olmuş ise biz ona kat sayı kura veriyoruz. Ne oluyor? 12 çarpı 12 144 defa kuraya giriyor bu kardeşimiz. Eğer bir kardeşimiz 5 yıldır kurada bekliyor ise 5 çarpı 5, yani kendisi çarpıyoruz 25 defa. Eğer bir kardeşimiz 1 yıl beklemiş ise 1 çarpı 1 1. İsmi bir defa dönüyor. İsmi 25 defa dönüyor. İsmi 144 defa dönüyor. Takdir edersiniz ki daha fazla kuraya giren isim daha fazla çıkar. Biz bunu 2025 kurasını gördük Adem Bey. Bakın iddia ediyorum 85 bin kontenjanın %87.67'si 2010, 11, 12'den çıkan kardeşlerimizden. Tabii vatandaşımız şu haklı olarak eleştiriyor. Yani kendisine niye çıkmadı diye, ama sadece 2016 yılından kayıtlı, ön kayıt yaptıran vatandaş sayımız 371 bin.